Şimdi kardeşler biz Müslümanlığı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin anladığı gibi anladığımız zaman iyi mümin oluruz. Kendi kendimize sanaryolar çıkaramayız. Şimdi mesela bir grup mümin görüyorsunuz bir şeye kafayı takmış. Nedir o? Şirk. Şirk. Ne demek şirk? Şirk Allah yoktur demek gibi bir söz. Ya da İsa Allah'ın oğludur demek. Haşa sümme maşa. Meryem Allah'ın karısıdır demek. Şirk bunlar işte. Şirk bunlar. Şimdi bir mümin Allah'ın bunca rahmeti gökleri yeri kuşatmışken, kurtlar, kuşlar, yılanlar, akrepler o rahmetten pay kapmışken, bir mümin mikrofonun karşısına geçip karşısındakilere yüzde 95 şirk, yüzde beşte gavurluk. Müslüman zaten yok. Böyle olur mu? Niye zorluyorsun? Niye zor... Ağzından çıkan cümleyi görmedin mi? Ne demiş ağzından çıkan cümle? Filanca derneğe üye oldum ben. Müslümanlıktan başka herhangi bir derneğe üye olan kafirdir, şirktir. Nereden buldun bunu? Nereden çıkardın? Kur'an'da var mı bu? Dernekler, partiler, şunlar bunlar Kur'an'da var. E Kur'an'da şirk var. E Kur'an'da şirk var ama bu da o şirktendir diye bir şey var mı? Niye dini zora sürüyorsun? Müslümanların sayısının azalması hoşuna mı gidiyor? Ne kadar az Müslüman olursa bize arsadan o kadar ifraz düşecek diye mi seviniyorsun? Ne zamandan beri bir insan çok insan cehenneme girerse mutluluk hisseder oldu. Dini niye yokuşa sürüyoruz ki?